Kral Efekan ve Alperen'in kalesinde herkes mutluydu. Çünkü Efekan ve Alperen kalenin güvenliğini üst düzeyde tutuyordu. Güvenlik amacıyla kaleye giren herkes kontrol ediliyordu. Ama tam bu sırada uzaktan birileri kaleyi izliyordu. Bu adamların amacı Efekan ve Alperen'in kalesini ele geçirmek. Kaledeki şövalyeleri izleyerek zayıf noktalarını öğrenmeye çalışıyorlardı. Bu sayede içeri sızabilirlerdi.
Bu kaleyi ele geçirmemiz gerekiyor. Burası bizim olmalı. Ama kalenin güvenliği çok sağlam. Her yerde şövalyeler var. Ve şövalyeler herkesi kontrol ediyor. İşte bu kalenin kralları da yukarıda. O ikisini öldürmemiz lazım. Eğer ki bu şövalyelerden bir tanesini kandırabilirsek kalenin içine sızabiliriz. Ve bu sayede kaleyi içeriden fethedebiliriz. Eğer ki o nöbetçi şövalyelerden bir tanesini bile satın alabilirsek, yani bizim adamımız olursa bu iş sandığımızdan da kolay olur.
Efekan kanka, o kadar mutluyum ki anlatamam. Bir kalemiz var ve bu kalenin kralları biziz. Halkımız bize hizmet ediyor, bizim için çalışıyorlar. Ve bizim de görevimiz dışarıdan gelecek her türlü tehlikeye karşı halkımızı korumak. Kral olarak bunu yapmak zorundayız.
Evet sayın yolcularımız, Gizemli Adaya ulaşmış bulunmaktayız. Gizemli Adada inecek olan yolcularımız şu anda paraşütle aşağıya atlayabilir. Hadi hadi yürü, gözüm görmesin sizi. <laughs> MCP Jet iyi uçuşlar diler.
İşte gidiyoruz. Gizemli ada burası. Yavaş olun, aşağıda yamyamlar var galiba. Efekan ve Alperen buradan geçmiş olmalı. Hadi inip hemen Efekan ve Alperen'i aramaya başlayalım. Ay inanmıyorum, yamyamlar var burada. Sessiz olun.
Uyandırmayın. Yamyamlar neyse ki uyuyor.
Şöyle çaktırmadan yanlarından geçelim hemen hadi. Sessiz olun. Şşş, sakın bizi duymasınlar. Bu gizemli adada gitmemiz gereken sadece bir yol var. Şuradaki uzun yolu takip edeceğiz şimdi. Büyük ihtimal Efekan ve Alperen de buraya geldilerse bu uzun yolu takip etmişlerdir. Çünkü gidecek başka hiçbir yol yok. Hadi hadi, eminim ki onlara çok yaklaştık. Yamyamlar da duymadılar bizi. Bir an önce şu düz yoldan aşağı doğru ilerleyelim çabuk. Ta karşıda bir yer var, görüyor musunuz? Sanırım oraya girmemiz gerekiyor. Burası bir tapınağa benziyor ve korkutucu sesler geliyor oradan.
Bu kaleyi ele geçirmek istiyorsak yapmamız gereken şey basit. Kaleyi içeriden fethetmeliyiz. Bir şövalyeyi kendi adamımız yapmalıyız. Oradaki şövalyelerden bir tanesini satın alacağız. Paramız çok. Şuradan bir sandık hazine alıp getir buraya.
Tamam, getiriyorum.
Evet, şimdi bu sandığı şövalyelerden bir tanesine vereceksiniz. Ve bizim adamımız olmasını sağlayacaksınız. Eğer ki o nöbetçi şövalyelerden bir tanesi bile bizim adamımız olursa işimiz çok kolaylaşır. O yüzden şimdi gidin, ne yapıp edip bir tane şövalyeyi satın alın. Ona tüm hazineyi verin. Sonuçta bu verdiğimiz hazine sayesinde o kaleyi fethedeceğiz. Bakalım şövalyeleriniz size ne kadar sadık göreceğiz. Hazineyi gördüklerinde acaba sadık mı kalacaklar yoksa onları satacaklar mı?
Evet, şimdi gidip şu nöbetçi şövalyelerden bir tanesine şu hazineyi verelim bakalım. Siz şimdi gidin ve bir tane şövalyeyi bu tarafa doğru çağırın.
İyi de nasıl çağıracağız? Bu tarafa gelmez ki.
Ya ne bileyim, bir şey uydur işte. Ne yap ne et, bu tarafa doğru gelmesini sağla. Sen tek başına git, biz seni burada bekliyoruz.
Tamam tamam gidiyorum. Bekleyin siz burada. 2 dakika sonra geri dönerim. Gidip bir şövalyeyi bu tarafa doğru çekmem lazım. Şövalyelerden birisine güzel bir yalan söylersem ormanın içine çekebilirim onu. Mesela bir olay var diyebilirim. İşte başlıyoruz. Şurada nöbet tutan bir şövalyeyi ikna edebilirim.
Tamam tamam, yürü hadi yürü. Kaleye girebilirsin hadi.
Yardım edin lütfen şövalyeler, yardım edin.
Hı, sen kimsin, ne oluyor?
Şurada yardıma ihtiyacımız var. Bir kavga çıktı.
Ne kavgası hemşerim, gidin halledin kendi aranızda.
Ya bir yardım etsen ne olur, ayır şunları, öldürecekler birbirlerini.
Öf, tamam tamam bekle. Dostum ben hemen geliyorum. Şunların kavgasını bir ayırayım. Hadi götür beni, neredeler?
İşte şu tarafta, hadi gel.
Hani hemşerim nerede? Burada kimse kavga etmiyor.
Evet, kavga yok ama senin için bir sürprizimiz var şövalye kardeş. İşte bu hazine senin için.
Ne oluyor lan burada? Kimsiniz oğlum siz? Bana bakın, öldürürüm hepinizi.
Sakin ol, biz sana hazine veriyoruz, sen bizi öldürmekle tehdit ediyorsun. Bu hazinelerin hepsi senin olabilir.
Ne diyorsun sen? Ne istiyorsunuz? Söyleyin bakalım. Derdiniz ne sizin?
Bizim adamımız olacaksın. Bu hazinenin hepsi senin olacak. Senden istediğimiz sadece tek bir şey var. Gece olduğunda bize kapıları açmak. Kalenin kapılarını gece olunca bize aç ve tüm hazine senin olsun.
Bu kadar mı yani? Bu kadar basit mi? Tamam, kabul ediyorum. Gece olunca kapıları size açarım.
Bak, gece olduğunda kalenin kapıları açık olacak, unutma.
Tamam, yaparım bunu ama neden istiyorsunuz bunu?
Çünkü biz kaleye saldıracağız ve o kaleyi ele geçireceğiz.
Ne? Bak şövalye, iyi dinle bizi. Bu gece biz bu kaleyi ele geçireceğiz. Eğer ki bizim adamımız olursan, kaleyi ele geçirdikten sonra sana zarar vermeyiz. Bundan sonra bizden birisi olursun.
Peki ya bunu yapmazsam?
İşte o zaman kaleyi ele geçirdikten sonra seni de öldürürüz. Ya şimdi bize yardım etmeyi kabul edersin ve gece olduğunda kalenin kapılarını bize açarsın ve bundan sonra bizim adamımız olursun.
Ya da biz kaleyi ele geçirdikten sonra sen de ölürsün. Diğer herkes ölecek, bunu unutma. Sen de ölmek istemiyorsan aramıza katıl. Tamam, kabul ediyorum.
Bu işin dönüşü yok, iyi düşün.
Gece olduğunda size kapıyı açacağım. İçeri gireceksiniz. Ve kaleyi ele geçirmenize yardım edeceğim. Bir sıkıntı çıkmayacak, merak etmeyin.
Güzel, bir şövalyeyi satın aldık. Artık işimiz çok kolay. Gece olduğunda saldırıya başlayacağız. Ve hiç kimsenin haberi bile olmadan kaleyi ele geçireceğiz.
Hadi gidip Ragnar'a haber verelim. Bu haberi duyduğunda çok mutlu olacak.
Yavaş yavaş gece olmaya başlamıştı. Artık büyük savaş yaklaşıyordu. Tam bu sırada Arda ve ailesi de Efekan ve Alperen'in kalesini bulmuşlardı.
Siz kime baktınız hemşerim? Hayırdır, ne yapıyorsunuz burada?
Ya biz Efekan ve Alperen'i arıyoruz. Duyduğumuza göre bir kaleleri varmış.
Siz Kral Efekan ve Alperen'den mi bahsediyorsunuz?
Ne kralı ya? Alperen benim oğlum.
Neyse hemşerim, kale şu tarafta. Gidip onları bu kalede bulabilirsiniz. Hadi kalın sağlıcakla.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Hadi hadi biz de hemen gidelim. Alperen ve Efekan kral mı olmuş? Ulan gerçekten doğru galiba bu. Şuraya baksanıza, kalenin üstünde MCP yazıyor. Efekan ve Alperen bunu nasıl yaptı? Nasıl kral oldular?
Şu kaleye bir ulaşalım da anlarız. Gidip Efekan ve Alperen'le konuşalım.
Hı? Ne oluyor ya? Demir parmaklıkları kapatıyorlar. Hop, durun bakalım. Siz kimsiniz? Neden geldiniz?
İçerideki krallar bizim çocuklarımız. Onlarla görüşmek istiyoruz.
Nasıl ya? Efekan ve Alperen'in ailesi misiniz siz? Aynen öyle. İşte içerideler. Tamam, açın kapıyı. Kralların ailesi geldi. İçeride görüşsünler bakalım. İnanmıyorum. Efekan, Alperen, bu siz misiniz gerçekten?
Evet biziz. Kalemize hoş geldiniz babacığım.
Oğlum ne olmuş size böyle? Kaslı falan olmuşsunuz. Nasıl yaptınız bu işleri? Gerçekten sizsiniz değil mi? Hayal görmüyorum yani ben şu anda.
Alperen oğlum seni çok özledik. Hadi evimize gidelim artık.
Asla olmaz. Bunun için geldiyseniz boşuna gelmişsiniz. Şimdi buradan gidebilirsiniz. Efekan oğlum bari sen gel.
Biz bu kadar yolu sizi almak için geldik. Yapmayın lütfen. Üzgünüm gerçekten ama boşuna gelmişsiniz.
Gidin artık.
Biz burada kendimize yeni bir hayat kurduk. Bu köyü bir kale haline getirdik. Ve buranın krallarıyız artık biz.
Biz bu kaleyi bırakamayız. Üzgünüm.
Yapacak bir şey yok. Onlara karşı çıkamayız. Onlar artık birer kral olmuş ve tercihlerini yaptılar. Biz artık şehre geri dönelim. Efekan ve Alperen bizimle gelmiyor. Hava iyice karardı. Gece oldu. Şehre nasıl geri döneceğiz biz? Efekan ve Alperen'i de alamadık zaten. Canım çok sıkkın, çok.
Evet, hazır mısınız? Saldırı başlıyor. Şövalyelerden bir tanesini satın aldık.
Ha? Gelin şöyle gelin. Orada birileri var.
Bu adamlar kim böyle?
Şş, sessiz ol. Duymasınlar bizi.
Şimdi bu satın aldığımız şövalye bize kalenin kapılarını açacak.
Ve içeri saldırıyı başlatacağız.
Evet, şövalye bizden haber bekliyor.
İçeri girmeyi başardıktan sonra içerideki herkesi öldüreceğiz. İki tane kral var, onları da öldüreceğiz.
Olamaz, kaleye saldıracak bu adamlar.
Şövalyelerden bir tanesini satın almışlar. Yani şuradaki nöbetçi şövalyelerden birisi bunların adamı galiba.
Hadi hadi gidelim, Efekan ve Alperen'e haber verelim.
Evet, kaleye saldıracaklarını söyleyelim hemen.
Çabuk çabuk hızlı olun, saldırı her an başlayabilir.
Şövalyeler çabuk kapıları açın. Kral Efekan ve Alperen'le görüşmek istiyoruz. Çekilin önümüzden. Bize engel olamazsınız. Efekan ve Alperen'le görüşeceğiz. Onların ailesiyiz biz. Çekilin önümüzden. Efekan baksana kanka, yine bizimkiler geldi. Bizi şehre götürmek için ellerinden geleni yapıyorlar.
İstedikleri kadar uğraşsınlar. Şehre geri dönmeyeceğiz. Bizim artık yerimiz burası. Bunu kafalarına sokacaklar.
Hayır, anlamıyorlar işte. Sürekli geliyorlar. Ne yapacağız biz bunları?
Madem ki sürekli bizi rahatsız ediyorlar, biz de kral olarak vazifemizi yaparız. Nöbetçiler, hepsini zindana atın. Oradaki herkes zindana girecek. Kral olarak emrediyorum size.
Kral Efekan'ı duydunuz. Ben de emrediyorum, oradaki herkesi zindana atın. Laftan anlamazlarsa işte böyle olur. Şimdi zindanda cezanızı çekin.
Kral Efekan ve Kral Alperen'in emriyle zindana gidiyorsunuz. Yürüyün bakalım, yürüyün, düşün önümüze.
Efekan, Alperen sizinle konuşmamız lazım. Kaleye saldıracaklar çocuklar, dinleyin bizi. Kendi kendilerine konuşuyorlar hala, duyuyor musun kanka? Bir de utanmadan bize yalan söylüyorlar. Neymiş, kaleye saldıracaklarmış.
Zindana girmemek için yalan söylüyorlar tabi. Ben olsam ben de yalan söylerdim.
Hadi hadi yürüyün çabuk. Kralların emriyle zindana gireceksiniz.
Bakın yanlış yapıyorsunuz, kaleye saldıracaklar diyorum size.
Konuşmayın fazla, girin şöyle içeri hadi. Bunların kapısını da kapat.
Tamam tamam, kapıları kapattım. Ben buradayım, siz gidebilirsiniz. Yanlış yapıyorsunuz, çıkartın bizi buradan. Kaleye saldıracaklar diyorum, herkesi öldürecekler. Çıkartsanıza bizi buradan, hata yapıyorsunuz.
Bu kaleye saldıracak olan adamlar kralları öldürecek.
Kral Alperen ve Kral Efekan'a saldıracaklar, anlamıyor musunuz? Siz onları düşünmeyin. Kral Efekan'ı ve Kral Alperen'i koruyoruz biz zaten. Bu kaleye kimse saldıramaz.
Gözlerimizle gördük, adamlar kalabalık, saldıracaklar. Hepinizi öldürecekler, çıkartın bizi buradan.
Evet, saldırı vakti geldi. Şu kapıdaki şövalye kapıları açsın.
Tamam, az sonra açar. Zaten bizi fark etti.
İşte geldiler. Kapıları açmam gerekiyor. Arkadaşlar siz çok yoruldunuz. Hadi gidin biraz istirahat edin. Ben burada nöbet tutarım, merak etmeyin. Siz iyice bir dinlenin, tamam mı? Hadi.
Gerçekten mi? Tamam. Vallahi çok yorulmuştum ben de.
Evet işte geliyorlar. Saldırı başlıyor. Şu kapıları hemen açayım. Artık ben onlardan biriyim. Beni de hiç kimse görmesin. Saklanayım en iyisi.
Evet, kapıları açtılar. Hadi saldırı başlıyor. Bu kale bizim olacak. Arkamdan gelin. Saldırıyoruz. İçerideki herkesi öldürün. Tüm şövalyeleri, tüm köylüleri. Hiç kimsenin gözünün yaşına bakmayın. Saldırın.